Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz geliyor. Mert Ramazan Demir ekibe yeni köpeğini tanıştırıyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaştım. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız zaten doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan anında haberdar olun arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım.